Herkese merhaba. Ben Duygu. Twizy ile Hayatın İçinde programına hoş geldiniz. Sohbetimize başlamadan önce takip etmeyi ve yarın öbür gün belki de sizin yanınızda oluruz diye bizi izlemeyi unutmayın. Şimdi Twizy ile Hayatın İçinde de sohbetimize bugün Kadir Bey'le devam edeceğiz. Kadir Bey bizim çok uzun süredir Twizy sevenlerimizden, Twizy kullanan dostlarımızdan. O kadar ki, e, öyle ki gördüğünüz gibi Twizy'yi rengarenk yaptı. <laughs> Hani hep diyoruz ya, Twizy'ni seç, kombinini yap diye. Kadir abi <laughs> bunun için çok kolay bir yol buldu. Işıkta renk değiştiren kaplamadan yaptırdı. Merhaba Kadir abi, nasılsın?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Öncelikle bir kaplamadan bahsedelim. Çünkü bizi Twizy'de hep deriz, Twizy'ni seç, kombinini yap diye.
Evet. Evet.
Rengimizi seçer, ona göre giyiniriz. Sen öyle bir şey yaptın ki her şeyde kullanılabilir.
Evet. Normal standardın biraz dışına çıkmak istedik açıkçası. Normal standart e, renklerinden. Birkaç arkadaşımda da vardı. Onlar da farklı bir şekilde kaplamalar yapmışlardı. Ben de böyle e, çift renk bir olsun, bir değişiklik olsun diye düşündüm. Ondan sonra geçenlerde yaptırdım. Bayağı güzel oldu. Yani bayağı da dikkat çekti.
Süper.
Güzel oldu.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Kadir abi, öncelikle Twizy dostu olduğun için ve seni tanıdığımız için çok mutluyuz biz. Herhalde Twizy ile en çok haşır neşir olan, sürekli onda değişiklikler yapan sensindir herhalde.
Haşır neşir olan. Evet.
Twizy ile nasıl tanıştın? Bize biraz anlatır mısın? Nereden duydun? Nereden geldin?
Valla esasında e, ben ilk iki bin on ikide bir e, C N R'da otomobil fuarına gitmiştim. Orada fuarda ilk tanıtımı yapılmıştı diye hatırlıyorum. Orada görmüştüm ama tabii o zamanlar yeniydi. E, çok fazla şey yoktu. Bundan bir iki sene öncesine kadar işte ilgileniyordum, bakıyordum sağa sola falan derken. Sonra fiyatlarına baktım derken o zamanlarda fiyatlar da daha uygundu açıkçası. E, bir arkadaşım vesilesiyle bu Twizy ile tanıştım, aldım en sonu binmek için. Aldıktan sonra da çok e, rahat ve kullanımı açıkçası engelliler için çok rahat olduğu için e, bizim bizler için e, aldım. Sonra bir
Bir devam etmeden önce biraz o sistemden bahsedelim mi? Çünkü Twizy otomatik e, vites bir araba, araç.
vallahi şöyle söyleyeyim, bunu otomatik vites, evet, araç herhangi bir, ben buna özel tertibat taktırdım çünkü benim özel tertibatlı araç kullanmam şartı var.
Sen Hı hı.
Hatta arkadaşlarımız gelirse görürler burada.
Hı hı.
İç tarafında gaz ve frene bağlı olan bir kol sistemi var.
Evet.
E, manuel olarak çalışıyor. İteleyince fren, çekince gaz sistemine geçiyor. Böyle bir elden kullanılan bir aparat taktırdım. Benim için çok daha rahat oluyor.
Yani çok da bu seni zorlamadı herhalde. O hemen basit bir şekilde takılabiliyor değil mi?
Yo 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 zorlamadı. Aynen çok basit bir şekilde. İstanbul'da da bunu yapan yerler var.
Hı hı.
E, takıyorlar, takılıyor. Yani engellerinde kullanım açısından çok da, daha rahat oluyor açıkçası.
Sen Twizy'yi aldıktan sonra hayatında nasıl kolaylıklar oldu?
Vallahi şöyle söyleyeyim, sen e, iyi kötü beni tanıyorsun. Yani bende çok büyük bir araç var, e, Jeep tarzı. Motor var ama ben İstanbul'da açıkçası en çok Twizy'yi kullanıyorum. Çünkü her yere giriyorum, çıkıyorum. Geçenlerde mesela bir e, arkadaşımın yanına gittim, yer yoktu. İki arabanın arasında yanlamasına girerekten Yanlamasına girerekten arabayı park ettim, öyle çıktım yani.
Onu ben de yaptım bir gün. Yanlaması. <laughs> Evet.
Ya bir de açıkçası e, Twizy'nin şöyle bir güzelliği var. Mesafe olarak ve şey olarak, şarj süresi olarak hem kısa sürede şarj oluyor.
Evet.
Hem de en azından bir bir şarjda seksen doksan kilometre falan ortalama yol yapabiliyorum. İstanbul içerisinde ben atıyorum işte buradan Kavacık'tan Maltepe'ye gidebiliyorum.
Tabii.
Öbür tarafta İkitelli'ye kadar gidebiliyorum yani. Gidiyorum, dönüyorum.
Hem de şimdi son fiyatlardan sonra ar- ar- aracın elektrikli olması çok büyük etken.
E, tabii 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 tabii. O çok büyük etken oldu canım. Yani şimdi şey, arabaya mazot ve benzin yetiştiremiyoruz yani. <laughs> Gördüğünüz gibi sizin şeyinizde de işte yok üstüne bir spoiler taktırdık. Yok işte kemerlerini rengarenk yaptırdım bilmem ne, onlarla uğraştık böyle yani. Yaptık bir şeyler. Seviyorum açıkçası Twizy'yi, öyle söyleyeyim. Yani büyük ihtimalle de e, şey hani ölene kadar da Twizy'm olur herhalde diye düşünüyorum.
Bu senin dördüncü Twizy'in.
<laughs> Bu benim dördüncü Twizy, evet.
Sen bayağı aldın.
Ya ya alıyorum, arkadaşlarım beğendi, birileri istedi falan derken hadi vereyim diyorum. Veriyorum. Kış geldi hadi belki bilmem diyorum.
Hı hı.
Ama sonra satma pişman oluyorum. Gidiyorum araştırıyorum, bir daha alıyorum falan derken.
<laughs> Biliyorum.
Bu da bu da böyle bana çok düşük kilometre bir abimizden denk geldi.
Tam
Öyle aldım. Yani hatta bir ara bende iki Twizy aynı anda vardı.
<laughs> ne tatlı.
O yüzden diğerini sattım. Bu kaldı şu anda. Yani şey e, ben seviyorum açıkçası dediğim gibi.
Biz de seviyoruz Twizy'yi zaten.
Ya bir de en güzel avantajlardan bir tanesi de şey, normal iki yüz yirmi şarja e, prize girmesi. Yani normal o aparat yaptırmana o uçlu büyük priz her yerde şarj edilebiliyor.
Evet, her yerde şarj ediliyor zaten. Hani seninki de bu yaptırdığın sistem hiçbir şekilde etkilemiyor onu, değil mi?
Yok yok hayır, onunla hiçbir alakası, hiçbir etkisi yok. Önde kapağını açıyoruz. Fişini direkt olarak iki yüz yirmi iki yüz yirmi fişe taktığın zaman
Bayağı bir geçen Twizy ile dolaşıyorum. <laughs> Telefonumun şarjı bitti. Twizy'nin şarjı hala <laughs> vardı. Aa dedim bu böyle bir şey.
yok yok bitiyor. Size bir şey anlatayım, bir başımdan geçen olayı anlatayım. Ataşehir tarafına bir yere gittim. Bir baktım yüzde yediye düştü şarj. Ondan sonra Allah dedim, ben eve geri nasıl döneceğim? Ondan sonra orada duracağım yerde bir baktım bir marketin önünde bir şey ayran yoğurt dolabı duruyor.
Evet, evet.
Marketlere dedim ki ya dedim rica etsem şu prizimi takabilir miyiz? Arabayı zaten onlar çok beğendiler, sevdiler. Tabii tabii ne demek dediler.
Değil mi? Hemen evet, ben de ben de yapmıştım onu.
Hemen taktık, hemen taktık orada. Bir yarım saat durdum, sohbet ettik falan. Ondan sonra çıktım eve geldim yani.
Evet, ben de yaptım onu.
<laughs> O açıdan da çok iyi oluyor.
Hem her yere takabiliyorsun hem de insanlara şey geliyor bu, hani hoşuna gidiyor.
Evet. Hoşuna gidiyor.
Hatta şaşırıyorlar, nasıl takacaksınız bizde o aparattan yok diyorlar.
Zevk alıyor.
Hayır hayır diyorum, normal çıkartıyorum.
Normal priz.
Normal prize tabii takıyorum o şekilde.
Yani gayet e, o açıdan da kullanım açısından kolay yani. Keşke tabii ki isterdik ki gönül biraz daha uzun mesafe gitsin ama e, şu an için İstanbul için yeterli yani.
İstanbul için, şehir içi için aslında hani hep diyoruz ya, e, Twizy aslında bir şehir A T V'si.
Şehir içi için yeterli. Şehir, evet evet aynen.
E, yani tabii ki uzun mesafelere de gitmek isteriz. Belki ilerleyen yıllarda e, elektrikli araçlar, Twizy'lerle tabii ki uzun mesafe gitmek, gitmek isteriz ama bak sen de diyorsun arabam var, e, işte motorum var ama Twizy'yi kullanıyorum. Bunu o kadar çok kişiden duydum ki.
Aynen aynen. Aynen.
Çünkü şehir içinde kullanıma çok uygun.
Git al, git markete, çocuğunu al, okula götür.
Tabii canım.
E, yaz kış kullanılması müthiş bir şey. Tamam, bu dört tekerlekli direksiyonlu elektrik bir motosiklet ama aslında baktığında yaz kış kullanılan da bir araç bu.
Aynen. Araç tabii canım herhalde.
Camlarını çıkartıyorsun, yazın kullanıyorsun, kışın kullanıyorsun.
Aynen.
Yani sen kışın da kullanıyorsun, ben de kullanıyorum.
Ya ben kışın hep kullanıyorum. Ya İstanbul içerisinde, yani şehir içinde sizin bahsettiğiniz gibi özellikle yani e, aileler için mesela işte bana arkadaşlarımın eşleri falan soruyor. İşte çocuğumuzu okula götürüp getirirken kullanabilir miyiz diyor mesela. Kullanırsınız diyorum. Hiç olmazsa şeyiniz yok.
Tabii.
Herhangi bir masrafınız yok.
Tabii.
En uygun vaziyette çekip götürüp getirebilirsiniz diyorum mesela. E, engelli arkadaşlarım var, onlar soruyorlar.
Hı hı.
Onlardan çok talep var esasında da işte fiyatlardan dolayı biraz insanlar şey yapıyor.
Aslında benzin, uzun vadeli düşünürsek be-, benzin fiyatlarını da mazot fiyatlarını da aslında hesaba katarsak, bir uzun dönem bir maliyet yapar, yaparsak aslında biraz önden ödüyormuş gibi.
Uzun vadeli olursa evet avantaja geçebilir. Hesaba katarsan
Hani mazota değil, şuna değil de aslında aracı ödüyormuşsun gibi bir aslında eş-, eşit oluyor bana.
oluyor. Aynen aynen. Aynen. Ya en, mesela şimdi en az bir ufak arabanın M T V'si bin lira civarlarında.
Hı.
Bununki elli lira yüz lira civarında bir rakam tutuyor yani M T V'si. O yüzden o açıdan da avantajlı. Ben olmazsa ben bir bineyim, şu arkadaşlarımız bize şeyi e, görsünler.
Evet Kadirhan bize bir göster.
Ne, nasıl çalıştığını, nasıl sistem geçtiğini görsünler.
Ha, sistemi.
Hem bu diğer engelli arkadaşlar da kullanacakları zaman nasıl biniliyor, nasıl iniliyor, ne yapıyorlar görsünler. Şöyle şu bastonlarımı mesela çok rahat bir şekilde koyabiliyorum mesela yanıma.
Ha evet evet.
Çünkü bu bastonları başka yerlerde koyup indirip çıkartmak biraz sıkıntılı bir iş. Bunları
Dışarıdan çok küçük görünüyor araç ama içerisinde baktığında Hı hı.
aynen aynen koyduğun zaman böyle rahatlıkla açıyorum. Mesela bak ben şu anda e, normalde ayaklarımla kullanabildiğim halde aracı ama böyle ayaklarımı toplu halde tutuyorum mesela.
Hı hı.
Arkadaşımız da görebilir. Şöyle bir aparatımız var üzerinde.
Evet.
Bu aparatı direkt manuel olarak e, pedallara bağlı. İtelediğimiz zaman fren yapıyor. Çektiğimiz zaman gazı gaz veriyor. Bu kadar basit bir sistem. E, her zaman da rahatlıkla kurulabiliyor. Yani bir iki saat, bir iki saat içerisinde kurulabilen bir sistem.
Her yerde de ha. Evet.
Aracı direkt olarak zaten sistemde çalıştırma sistemi kontağı çevirip Go işareti çıktıktan sonra D'yi aldığımız zaman frene basıp el frenini indirdim.
Hı hı.
Şu anda araba sessiz bir vaziyette. Şu anda şu araba çalışıyor.
Evet.
Ondan sonra şöyle kapıyı da kapatıp şuradan bir döneyim, görün siz de.
Tamam.
Kullanım bu kadar rahat ve basit bir şekilde dönüyorsunuz, geliyorsunuz, her yerde durabiliyoruz.
İşte bu kadar. <laughs>
Arkadaşlarımızdan da çok da ilgi görüyoruz bu açıdan. Sağ olsunlar, popülaritemiz arttı, evet.
Ha tabii popülaritemiz, popülaritemiz de artıyor tabii trafikte.
Aracı çok isteyip binmek isteyenler istiyor oluyor.
<laughs> Trafikte peki e, hiç olumsuz ben şimdiye kadar bir şeyle karşılaşmadım.
<laughs> Ona Yok yok, trafikte e, olumsuz bir baya baya e, yolda işaret yapanlar, okey işareti yapanlar, beğenenler özellikle e, şey baya e, ilgi çekiyor açıdan.
Hatta daha sevimli bakıyorlar.
Herkes beğeniyor. İşte yazın da dediğim gibi bu camları çıkartıyoruz üzerinden, aparatlarından.
Evet.
Yazlık bir vaziyette gezebiliyoruz. Hatta bu sene belki Çınarcık'a gitme ihtimalim var. Çınarcık'a götüreceğim. Çınarcık'ta kullanacağım.
Süper. Oradan da videolar gönderirsin bize.
Yani orada, oradan göndeririz inşallah sizlere.
<laughs> Kadir abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ee,
Bugün katıldığın sohbetimize, sohbet ettin bizimle. Twizy'yi anlattın.
evet.
Twizy, Twizy ile hayatı anlattın.
Her, her zaman her zaman e, katkıda bulunurum Twizy için. Çünkü dediğim gibi e, insanlarımıza bu güzel ekonomik araçları tanıtmak hepimizin görevi olması gerekiyor.
Biz bugün Kadir abiyleydik. Tam hayatın içinde.
Evet.
Kadir abi kadar aktif, Twizy ile her yere giden, her şeyi yapan. Belki bundan sonra Twizy ile sizin yanınızda, sizin hayatınızın bir köşesinde olabiliriz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Takip etmeyi unutmayın. Bakalım bundan sonra Twizy ile hayatın neresinde olacağız?